Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vestel Poyraz elektrikli süpürgemizin toz torbasını değiştireceğiz. Belli aralıklarla yaklaşık bir aya yakın gidiyor bu toz torbamız şu şekilde. Bunu dolduğunda tamamıyla içi bu sefer motorun çekim gücü düşeceği için ve motoru zorlayacağı için ve dışarıya pis koku vereceği için dolu tozlardan dolayı egzoz çıkışından bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bunun beşli paket halinde satılıyor. Beşli paketleri 15 TL. Bunu tamamıyla değiştirdikten sonra eskisini atıyoruz. Yerini yeniyi yerine takıyoruz. Şu şekilde burayı açıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu eskisini çıkardık. Eskisinin de kapağını çevreyi kirletmemesi için bu şekilde kapatıyoruz. Bunu çöpe atıyoruz. Yeni torbayı alıyoruz. Tamamen yerine ittirdiğimizde arka bölümünü biraz şöyle çekelim. Bu şekilde. Bir püf nokta aktarayım. Şimdi bu süpürgenin iç bölümü normalde daha çok batıyordu. Şu süpürgenin bu hortum buraya kısa geliyordu. Normalde çoğu süpürgenin bu şekilde. Şu hortumu ben kendim herhangi bir plastik parçayla biraz uzatıp torbanın içine biraz fazla girerse bu bölüm batmıyor. Bilginize. Bunu yerine alıyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz. Tekrar süpürgemizi kapatıyoruz. Bu kadar. Bunu kısa aralıklarla değiştirirsek süpürgemizin ömrünü daha uzatırız. Motoru yorulmamış olur ve içeriye tozdan kaynaklı toz torbası çok dolu olduğundan dolayı pis kokular yayılmaz. Videolarımızı beğeniyorsanız destek amaçlı abone olabilirsiniz. Sormak istediğiniz konuları yorum kısmından sorabilirsiniz. Başta dediğim gibi süpürgemiz Vestel Poyraz. Çoğu süpürge bu şekilde. Zaten torbamızın üzerinde de yazıyor. Birçok süpürgeye oluyor. Universal oluyor bu torbalar. Birçok marka aynı şeyi kullanıyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.